Ya biçim az sana da. Edebiyatı. Neybul C5 babakıya açıldım. Konuşma yarrağım hem de asılsız. Son bir kez daha dumanı atıldım. C5 mod her duvar asılsız. Çek ve tut duman içerse gözler. Tutamayacaksan vermem git gözler. Gittim ben o pek rastlam izler. Merak eder her zaman da gözler. Her zaman ayıp sanki bir asker. Sıcak duman odamda mahşer. Akıllı sıfır önce de pasta. Eyvallah Ne bulca beş baba dumanlar dönemez Şakasın ve de güldürdün denemez Şirket sana bir milyon veremez Sen ise yirmi milyon yaparım bir Dört baba de Dört baba elendin yaptığına sağlık Bizim bir sağ tekrardan bir şans olsa Onlar yeniden batar Kuduru rüzgar etti kadar Atmıyorum ama arkamda alem Onlar yapıyorlar Aynen. aynı mı Olmadı bir şey olacağı varken Vazire yaptığımız bu kadar

çıkarsan ki bir bacadan Her çok olan şey sıyır da bacadan Göreceğiz her şeyi hikaye yaşamam tamam. Sen daha bir şey gördün tamam. sanamam Çok istediğin yine iste olmaz Kargayı besledin karnı doymaz Herkes finalde farklı yolda Orada da bana yetişebilen olmaz, olmaz. Onun altında hep bir pulsa Bektim bayrağı sanki kumsa Bin bir çok plan like medusa Çok aradın sonunda da bulsan Bulsan Bekler çıkıyor Ağzı sıra çıkıyor Dedi. Bunlar kim? Avantiler geldi Aa! Ben onu kestim işte onları kestim. Gene Diyaset <laughs> mi giymiş Avanti?